Fareler ve İnsanlar, Büyük Buhran döneminde Kaliforniya'da geçen, George Milton ve Lennie Small adlı iki gezgin tarım işçisinin hikayesini anlatır. George zeki ve sorumluluk sahibi bir adamdır, Lennie ise fiziksel olarak güçlü ama zihinsel engelli ve çocuksu bir adamdır. İkilinin hayali, bir gün kendi çiftliklerini satın alıp özgürce yaşayabilecekleri bir yaşam kurmaktır. Lennie, yumuşak şeylere dokunmayı sever ama gücünü kontrol edemez ve bu yüzden sık sık başını derde sokar. İkili, yeni bir iş buldukları bir çiftliğe gider. Burada tanıştıkları diğer işçilerle ve çiftlik sahibinin oğlu Curly'nin başı belada olan genç karısıyla karşılaşırlar. Lennie'nin saflığı, Curly'nin karısıyla olan bir yanlış anlaşılmaya yol açar ve Lennie, kadının ölümüne sebep olur. Bu olay, Lennie'nin kaçmasına neden olur, ancak George onun peşinden gidip onu bulur. Lennie'yi öldüreceklerini bildiği için ona acı çektirmeden öldürmeyi tercih eder. Steinbeck, bu trajik hikaye aracılığıyla dostluk, hayal kırıklığı, yalnızlık ve insanın kaderi üzerindeki güçsüzlüğü gibi temaları işler. Toplumun dışladığı karakterlerin, hayalleri ve zorlukları arasında sıkışıp kaldığı bir dünya sunar.